İstanbul'da yoğun sis. Gerçekten göz göze görmüyor. Şu an binaları çekiyoruz. Sisten görünmüyor. Ve bu sisten önünü göremeyen bir gemi karaya vurmuş. Şimdi yeni karaya vuran geminin enkazına doğru gidiyoruz. Şu anda İstanbul Ahırkapı açıklarındayız. Yoğun sisten dolayı şöyle Ibis Otel bulutların içinde gibi. Deniz kuşları. Yoğun sis dediğimiz gibi yoğun sisten dolayı gemi karaya vurmuş. İlk defa enkazına gideceğiz. Bakalım. Kocaman bir gemi şu anda ben görebiliyorum. Gerçekten çok büyük bir gemi. Karaya vurmuş. Şu anda çok sisli tabii. Bilmiyorum görülüyor mu? Demek ki sisten önünü görememiş. Büyük ihtimalle rotası da bozulunca karaya vurmuş. Sisin yoğunluğunu gösterelim şöyle. Çok sisli gerçekten. Özellikle deniz. Evet, gemi enkazına yaklaştık şu anda. Sislerin ardından karaya vuran kuru yük bandıralı Ster Mailen isimli Moroni. Moroni bir ülke değil. Geminin adı Stream Mailen. Stream Mailen. Evet, Stream Mailen gemisi sisten rotasını şaşırıp karaya vurmuş. Çok büyük bir gemi. Şöyle bir bakın arkadaşlar, gerçekten gemi çok büyük. Ed Stafford, bu gemi ne zaman karaya vurdu? Ed, şu bayrak Pakistan bayrağı des yok, Malezya galiba. Malezya bayrağı. Evet, Malezya bayrağına benzer bir bayrak var. Büyük ihtimalle Malezya bandıralı bir kuru yük gemisi. Şöyle bayrağını görebiliyor musunuz? Hemen yaklaştırayım. Tahminimce Malezya bayrağı. Evet, Malezya bayrağı bu.
Karaya vurmuş. Çok büyük.
Yükleri şurada. Ya da başka
Yok, oradan mürettebat inmiş oradan. Çok büyük bir gemi gerçekten. Mürettebat da oradan büyük ihtimalle şu şeylerden yardım alarak inmiş. Baya büyük bir gemi ama, ama eski gibi görünüyor. Geminin kara vurduğunu gördün mü Et? Gördün mü sen?
Hayır.
Et haber verdi. Dedi ki gemi karaya vurmuş. Biz de
Buradan gemiye çıkabilir miyiz?
batan gemiye çıkan ilk akıllı olarak tarihe geçeceksin. Ed Stafford.
Gördüm ama.
Çok ilginç. Star Maylon isimli Malezya bandıralı kuru yük gemisi Ahırkapı açıklarında karaya vurmuş. Tahminen kaç metre? Yani yüz elli metre var mı?
Yok ya, elli metre.
Var var. Baya büyük. Çok büyük bir gemi. Şu an sis dağılmak üzere biraz. Bakarsak şöyle görürüz. Yavaş yavaş otel görünmeye başladı. Ibis Otel. Ve sis perdesi aralanıyor geminin. Enkazda ortaya çıkıyor. İki tane Malezyalıydı galiba. Malezyaca bir şeyler dedi, anlamadık. Şu anda geminin burun kısmına geldik. Star Star Maylon isimli kuru yük gemisi, Malezya bandıralı gemi sisten yolunu kaybedip Ahırkapı açıklarında karaya oturdu. Yaklaşık yüz metre uzunluğunda kuru yük gemisi yan yatmış durumda. Ölü yaralı var mıydı Et? Sanmam, burada ölü olmaz. Maddi kayıp vardır. Hemen açıklarda bir sürü gemi görüyoruz zaten. Şöyle baktığımızda etrafa. Sis dağıldı şu anda. Sisin dağılması. Şurada özellikle hemen sisin yavaş yavaş dağıldığını görebiliyoruz.
Şimdi meraklı insanlar doluşacak buraya. Meraklarını giderecekler mi? Bilemiyoruz. Yaklaşalım mı şöyle? İnecek bir yer var mı? Arkadaş hayvan gibi de yüksek. Şöyle bir yaklaşmak için.
Çıkmak zor olur. İneriz.
Dur ben çıkayım. Sen dur. Evet. Gemi bu şekilde karaya vurmuş. İlginçtir. Su da bayağı temiz yani. Star Mail'in isimli gemi. Buradan. Hatta sular biraz çekilmiş şurada. Deniz kabukları görünüyor. Gemiden dolayı biraz çekilmiş galiba. Şöyle kayalar üzerinde deniz canlıları görebiliyoruz. Gemi enkazı. Bunlar da gemiden çıkan eşyalar mı acaba? Evet, herhalde gemiden çıkan eşyalar. Ne zaman karaya vurdu bu? Ha. Ölen yok değil mi? Kimse ölmedi. Yok, iyi.
Sêşembe, sêşembe.
Suriyeliyim. Yoksa Malezyalı mısın? Afgan. Evet, Afgan arkadaşlar. El sallayın bakayım. Kamera. <laughs> Eyvallah. İlginçtir. Her yerde Afgan var. Afganistan'da deniz yok ama adamlar deniz görünce izlemeyi seviyorlar. Gemiye batan, battı gibi gelip izliyorlar yani. Ne diyeceğimi şaşırdım. Evet, şuradan mürettebat herhalde karaya çıkmış. Gemi enkazı. Afganlardan malumat aldık. Çok ilginç. İstanbul'da batan gemi hakkında Afganlardan malumat aldık. üç saat önce battı diyor.
Star Mailen Maroni. Evet, sisi görüyoruz. Bakın sis gitgide uzaklaştı. Demek ki sis çok yoğundu. Şu oteller geldiğimizde de göremiyorduk. Şöyle otele baktığımızda bu ne? Evet, Stafford'ı görüyoruz. Şöyle çok yoğun bir şekilde sis varmış demek. Gemi karaya yanaştığını görememiş. Çünkü eski bir gemi, muhtemelen muhtemelen radar sistemi çalışmıyordu. Gemi bayağı eski çünkü. Ee, öyle olunca da batması kaçınılmaz olmuş. Ve Ahırkapı açıklarından, sislerin ardından selamlar. Görüşmek dileğiyle.